Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için dokuz on altı Ağustos haftasına niyet aldım. Güzel bir kahve falı bakacağım arkadaşlar. Evet, hemen falıma geçmek istiyorum. Ama önce kısa bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize ve falıma başlıyorum. Yengeç Burcu dostlarım için. Evet, oo, şöyle hemen fincanımı açar açmaz arkadaşlar, fincanın dibinde kocaman bir göz. Siz de görüyorsunuz zaten. Gözle nazara dikkat. Göz almışsınız, nazar almışsınız arkadaşlar. Onun ağırlığını üzerinizde hissediyor olabilirsiniz. Şimdi bir kişiye biraz kızıyorsunuz, kinleniyorsunuz. Gitmiş birisi, bakın arkasını dönüp gitmiş. Hiç ardına bakmadan bir anda böyle yok olmuş, kaybolmuş bir insana çok kızıyorsunuz, çok sinirleniyorsunuz. İçinizde biriktiriyorsunuz bazı şeyleri ama bu giden, böyle hızlıca çıkıp giden kişinin bir vadede geri dönüşü var arkadaşlar. Bir gün, bir hafta, en geç bir ay süre içerisinde bu kişi geri dönecek dostlarım. Ee, şimdi bir işinizle ilgili biraz acele edebilirsiniz. Hani hemen olsun, bir an önce olsun, artık beklemek istemiyorum diyebilirsiniz. Ama acele etmeyin dostlarım. Yeri zamanı var. Bakın iki vade bekliyor sanki. İki adım, iki vade, yerini zamanını bekleyen bir nasip gibi bu. İşle ilgili olduğunu düşünüyorum. Biraz daha zamana bırakın derim ben sevgili dostlar. Acele etmeyin. Bazı insanlar artık gözünüzde o kadar küçülüyor ki e, tamamen artık onları silip atıyorsunuz. Hele de birisi var ki, bir kişi özellikle, hani önceden güzel başlamış bir şey sonradan çok e, kötü devam etmiş. Yani iç yüzü, karşı tarafın iç yüzü, asıl yüzü ortaya çıktığında gözünüzde çok küçülmüş. Siz böyle bu kişiden yana dönmüyorsunuz artık arkadaşlar. E harfli biri ve E ve Y harfli birini düşünüyorsanız, ondan haber bekliyorsanız iki vadede haberiniz geliyor. İki gün, iki hafta içerisinde haberiniz gelecek, sevineceksiniz dostlarım. Bir kişiden hiç olmayacak bir şey bekliyorsunuz. Arkadaşlar hani potansiyeli belli, yani bu ailenizden de olabilir, iş yerinizde ortağınız, yakınınız, tanıdığınız. Ee, onun potansiyelinin üstünde şeyler beklemeyin. Tabii ki o yapması gerekenleri yapsın istiyorsunuz. Üzerine düşenleri yapsın, sorumluluğunu yerine getirsin ama yok, yapmaz zaten. E, bunu da anlayacaksınız, fark edeceksiniz ama bazı şeyleri de tek başınıza yükleneceksiniz bu noktadan sonra arkadaşlar.
Bir şeyle ilgili boşa mı çaba harcıyorum diyebilirsiniz. Kendinizi sorgulayabilirsiniz. Uzun zamandır uğraşıyorum. Acaba boşa mı çaba harcıyorum? E, emek veriyorum ama hiçbir sonuç alamıyorum diyebilirsiniz dostlarım. Gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Aslında e, bu süreçte biraz da böyle olacak. Hani gerçeklerle yüzleşeceksiniz. E, emekleriniz inşallah boşa, boşa çıkmaz tabii ki ama bazı şeyleri de, e, bazı gerçekleri de göreceksiniz. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, bu arada kulağınıza gelen laflar, sözler, özellikle iki kişi çok konuşuyor, çok size gelip gidip yalan yanlış bir şeyler söyleyip birilerini kötülemeye çalışabilirler. Ara bozmaya çalışan insanlar var. Bakın özellikle hane içerisinde, e, hane içerisindeki huzuru bozmaya çalışan insanlara dikkat edin. İki kişi. Bir tanesi böyle biraz e, kısa boylu, zayıf e, bir insan. Diğeri biraz daha orta boylarda, kısa saçlı biri. Bu iki kişiye dikkat edin sevgili dostlarım. E, iş yerinizde, kariyerinizle ilgili bir beklentiniz varsa bununla ilgili de böyle bir e, kendinizde bir birikim yapmış olabilirsiniz. Bakın hani şunu konuşacağım, bunu konuşacağım ya da e, kendinizi geliştirdiniz ve bir adım attınız bir işle ilgili arkadaşlar. Bir aylık vade beklemeniz gerekiyor. Bakın bir aylık bir süre beklemeniz gerekiyor. Biraz sabırlı olmanız gereken bir süreçte olacaksınız. Hane içerisinde, hane içine kendisi bakın düşmanlık eden bir insan var. Ee, yani aile içerisinde sıkıntı çıkaran bir insan var arkadaşlar. Burada bir hane görüyorum. Yıllardır sadece bir kişiden kaynaklanan problemler. Bir türlü kurtulamıyorsunuz. Sanki bir türlü e, ne düzeltebiliyorsunuz, ne gidebiliyorsunuz. Böyle iki arada bir derede kalmışsınız. Böyle bir mücadele veriyorsunuz sevgili dostlarım. Ama S harfli bir insandan destek alacaksınız. Onunla dertleşeceksiniz. E, dostunuz, arkadaşınız, bir yakınınız olduğunu düşünüyorum. Bazı yengeç burcu arkadaşlarımın hayalleri var. E, hatta böyle uzun vadede e, kurdukları hayaller var. Hayallerini gerçekleştirmek adına adımlar atacaklar ama e, biraz zaman gerekiyor. Her şey için aslında yaşça büyük bir insanın da e, desteğini isteyeceksiniz arkadaşlar. E, ama O desteği göremeyeceksiniz. O desteği alamadığınız için biraz moraliniz bozulabilir. Fakat ondan alamadığınız yardımı ve desteği bakın başka bir kişiden alacaksınız. Başka bir kişiden alacaksınız. İşleriniz inşallah yolunda gidecek diyorum. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, bir duanız, bir dileğiniz var. Böyle birisiyle kavuşmak istiyorsunuz sanki. Ama bu kişi böyle gülüşünü unutamadığınız biri mi diyeyim, hani yüzü gülüşünü özellikle unutamadığınız, aklınızda hep o var. Onunla kavuşsam, bir araya gelsem diye düşünüyorsunuz. Arkadaşlar karşı tarafta aynı şekilde düşünüyor aslında. Aynı frekanstasınız. Ama şu an için iki tarafta birbirine adım atmıyor bakın. İki tarafta geride duruyor. Böyle bir aracı olacak sanki. Ortak tanıdık, böyle bir barıştırma, bir araya getirme gibi bir şey için çabalayacak ve bu şekilde bir araya gelinecek arkadaşlar. Resmi bir kağıt var burada. Uzun süredir sıkıntılı bir resmi işiniz varsa bununla ilgili Ağustos sonu, Eylül başını biraz beklemeniz gerekecek dostlarım. Çok da ümitsizliğe kapılmayın. İnşallah temiz bir şekilde geçecek elinize bu kağıdınız. Şöyle tabağımıza bakalım. Gözyaşlarınız var. Gözyaşları dökmüşsünüz hane içerisinde, kapalı kapılar ardında. Sevgili dostlar, her gözyaşı biraz daha güçlendiriyor ama sizi. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ee, vazgeçmek yok diyorum sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Ee, bakın bir kişi özellikle e, zorlayıcı bir etki yine çıktı hane içerisinde. Ben yengeç burçları için aslında evin huzuru çok önemlidir. Aile, evin huzuru çok önemlidir ama e, sanki böyle o huzur bir türlü olmuyormuş gibi. E, fakat tabii ki sizden kaynaklı değil, karşı taraftan kaynaklı. Bir türlü o huzur olmuyor, o düzen oturmuyormuş gibi böyle bir kargaşa karmaşa içerisinde boğuşan, uğraşan yengeç burcu arkadaşlarım var. Aynı zamanda e, o huzuru e, hane içinde huzursuzluk yaşayan veya iş yerinde huzursuzluk yaşayan ve bir türlü düzelmiyor diyen yengeç burcu arkadaşlarım. Az kaldı inşallah sonbahar ayları itibariyle biraz daha iyi olacak her şey. Gönlünüzü ferah tutun. Zaten hayatınızda değişimler, gelişimler olacak arkadaşlar. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. E, İlla ki bir şeyler değişecektir hayatınızda ve güzel, aydınlık kapılarınız bakın açılmış. İnşallah oraya doğru ilerliyorsunuz diyorum. Biraz daha sabır. Aldatıldım, kandırıldım diyen yengeç burcu arkadaşlarım. Çok kinleniyorsunuz. Ee, karşı tarafı üzmek, yani üzüldüğünüz gibi üzmek istiyorsunuz ama şu an için sanki böyle hiçbir şeye aldırmayan bir insan var. Ee, böyle başka şeylerle uğraşıyor. Sanki hiçbir şey yapmamış gibi, e, hiç suçlu değilmiş gibi E, size de dönüp odaklanmayan bir insanla uğraşıyorsunuz sevgili dostlarım. Ama istiyorsunuz ki onun da canı yansın. Fakat şu an için böyle bir şey pek mümkün görünmüyor. Çünkü karşı taraf size odaklanmıyor henüz. Ama üç vadede e, böyle bir hesaplaşma, yüzleşmeniz olacak. üç hafta, üç ay içerisinde bir yüzleşme yapacaksınız bu insanla, hakkınızı arayacaksınız, hakkınızı isteyeceksiniz, e, yüzleşmek, konuşmak isteyeceksiniz. Belki de soracaksınız neden yaptın bunu e, diyeceksiniz arkadaşlar. Bir şeyler kafanızdaki soru işaretleri gidecek. E, bu arada telefon görüşmeleriniz var ve telefon görüşmelerinizde beş vadede güzel bir haber alıp e, bir yükünüzü atacaksınız. İnşallah ferahlamanız olacak sevgili dostlarım. Evet, falımı sonlandırıyorum. Yengeç burcu arkadaşlarım, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.